Allah geç kaldım valla. Bütün arkadaşlarımla sahilde buluşacaktık arkadaşlar. Neyse gelmeyi başardım.
Kızım ya nerede kaldın ya? Neredesin sen acaba?
Aynen Gökçe ya, nerede kaldın? Bütün okul sahilde toplanıyoruz, sen geç geliyorsun.
Hmm, haklısınız arkadaşlar. Özür dilerim. Aa, bu da neyin nesi? Aa, burada bana bir yorum var Kerem Komiser, görüyor musun?
Oo evet, yine canım arkadaşlarından harika yorum, okusana bakalım.
Hmm, bakayım okuyayım. Kalp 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 seni seviyorum. Yorumumu koy lütfen demiş ve kalp koymuş. Tamamdır Ececiğim, yorumunu koydum. Ben de seni çok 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 seviyorum. Sadece Ece'yi değil arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum.
Kızım bu arada baksana, arkada Gürol'la Ahmet sabahtan beri atışıp duruyorlar.
Hı? Atışıp duruyorlar mı? Ha? Ne oluyor orada?
Ya oğlum bak ben senden daha kaslıyım diyorum Ahmet. Anlamıyor musun bunu?
Oo, sen onu rüyanda görürsün. Görmüyor musun? Şortun bile yırtılmış durumda kastan dolayı.
<laughs> Sen bana bak oğlum, bana bak asıl.
Hı?
Ben var ya iki yüz kilo bench press basıyorum lan, sen kimsin oğlum?
Hı? E, durun, durun, durun.
Gel buraya, seni var ya mahvedeceğim.
Çekilin, çekilin lütfen.
Ha?
Ayrılın. Ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz?
Aa, Gökçe merhaba, hoş geldin.
Hı?
Nasılsın, iyi misin? Ahmet çık şuradan diyorum sana, çık.
İyiyim de size ne olmuş çocuklar böyle?
Ne olsun? Gürol'u şöyle alayım şuraya bir koyayım da. Ha, al bakalım.
Aa, aa, git buradan, git buradan.
Aa, Gökçe ya bırak şunu, bırak kardeşim, bırak diyorum ya.
Seni var ya döverim oğlum, seni döverim.
Ee, Gökçe ben de sabahtan beri seni bekliyordum. Yeni kaslarımı sana göstermek istiyordum. Fakat bu Gürol beni öylesine sinirlendirdi ki. Neyse bakalım. Ee, sana çiçek almıştım. Şimdi az sonra çiçek vereceğim sana, tamam mı? Bu arada çok güzelsin. Bu kasları senin için yaptım, sen beni beğen diye.
Aa, çık şuradan.
Hı?
Gökçem bir baksana bakayım nasıl olmuşum sence? Hua! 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 Nasıl çok kaslıyım ama değil mi Gökçe? <laughs> Bunların hepsi senin için bir tanem.
Hı? Ya Gürol kes şunu. Benim için niye? Kendiniz için spor yapın. Sağlığınız için spor yapın. Aman neyse ben kızların yanına gidiyorum.
Nasıl yani? Bir dakika bir dakika.
Hı?
Kaslarımıza düşmedin mi Gökçe? E, ne dersin?
Hayır tabii ki ikiniz de birbirinizden yakışıklısınız. Hatta bütün kızlar gözünüz üstünde. Bakın herkes size bakıyor. Ama ben ilgilenmiyorum. Bu arada spor sağlıklı bir şey.
Aa, hey.
İyi ki yapıyorsunuz. Hı?
Onlar umurumuzda bile değil Gökçe. Umurumuzda olan tek şey var, o da sensin.
Bir dakika bir dakika, umurumuzda olan derken hata yapıyorsun. Çünkü umurumda olan Gökçe. Aa, aslında bakarsan seninle bir date'e çıkmak istiyorum. Bu kaslı kollarımı e, daha yakından görmek istemez misin? Bak bakalım, bak şöyle.
Ee, Gökçe, bence onun yerine beni kabul etmen lazım.
Hı?
Baksana o kadar kaslıyım ki seni havaya bile kaldırabilirim.
Ha? Hey Gürol dur.
Ha bir, ha iki, ha üç.
He?
Woohoo! Gökçe sen kaç kiloydun ya?
Kes şunu. elli kiloyum ben, elli kilo.
<laughs> Senden dört tane daha kaldırabilirim. Çok kaslıyım yani. Woohoo!
Bırak dedim kızı, bıraksana bak rahatsız oluyor. Gökçe merak etme, ben de aynı şekilde seni kaldırabilirim, o kadar kaslıyım bak. <laughs>
Çocuklar kesin artık şunu. Sporunuzu dumbbell'larla yapın, benimle değil. Allah Allah, bu büyük saçmalık.
Hey, nereye gidiyorsun?
Kızım ya, inanamıyorum.
Nereye gidiyorsun?
İki tane kaslı çocuk resmen senin için kavga ediyor. Bu harika değil mi?
Hayır değil ya. Ben denize gideceğim. Birazcık yüzmek istiyorum. Su soğuk mu acaba?
Gökçe.
Hmm?
Ee, evet su birazcık soğuk çünkü kış gelmeye başladı. İstersen sen şöyle benim kucağıma gel. Ben seni yüzdüreyim Gökçe. Merak etme, seni sonsuza kadar taşıyabilirim. Çok güçlüyüm.
Hı? Ya Gürol buna gerek yok. Bırak beni, ben ı, simidim var. Kendim yüzebilirim. Oo, sular hakikaten birazcık soğumaya başlamış.
Oo Gökçe, istersen seni kaldırayım, soğuk suya hiç temas bile etme, olur mu?
Hı? Ya gerek yok. Ben biraz serinlemek istiyorum çocuklar. Ya siz beni rahat bırakmayacak mısınız acaba?
Ya Ahmet çık şuradan diyorum. Gökçe benimle yüzecek. Çıksana, sana ne oluyor ya?
Hı? Ya çocuklar ikinizle de yüzmek istemiyorum. Kesin şunu.
Gökçe aldım seni onun kucağından.
Hı?
Hadi gel bakalım. Seni şöyle birazcık yüzdüreyim. Merak etme. Hiçbir şekilde soğuk suya ayağın bile değmeyecek. Tırnağın ucu bile değmeyecek.
Ya Gürol gerek yok diyorum.
Ben seni taşırım bir tanem benim. Gel hadi.
Gerçekten serinlemek istiyorum. Ya kesin şunu. Ha? Bırakın artık beni ya. Allah Allah. Siz iyice saçmalamaya başladınız. Ben gidiyorum. Uf, bunlardan bana rahat yok arkadaşlar gerçekten.
Ee, Gökçe. Senin akşam date'ine tavuk pilav yiyelim mi?
Hmm.
Bol proteinli pilav.
Aa, asıl Gökçe yirmi dört tane yirmi beş tane yumurta yiyelim mi?
Ne dersin?
Harika olur. Tabii sen istersen balık da yiyebiliriz. Has yanında da bol bir salataya ne dersin?
Hmm. Teşekkürler. Benim şimdi karnım acıktı. Akşamı bekleyemem. Neyse bakalım. En iyisi gideyim bakalım. Birazcık bir şeyler yiyeyim. Hmm. İskeleden kendime azıcık yiyecek bir şeyler alayım. Neyse gidelim bakalım. İşte burada çok güzel lezzetli yemekler var.
Ey, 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 dur bakalım. Benim olduğum yerde kendine yemek alabileceğini mi zannediyorsun? Sana ben alırım canım benim.
Ee, sana ne oluyor oğlum?
Ha, senin paran burada geçmez.
Sana ne oluyor sana? Çık bakalım şuradan Gökçe. Ne yemek istersin?
Hmm, benim param var. Ben kendimi alırım. Hmm, acaba ne yesem? Burada harika yemekler var. Aa, bir hamburger tabağı alabilirim. Merhaba köylücüğüm.
Hey, hey Gökçe çık kenara.
Ha?
Hamburger yemek de ne? Benim evde hazırladığım bol proteinli bir salata var. Al bunu ye. Daha sağlıklı. O sağlıksız. Hamburger yeme sakın.
Ya ben salata yemek istemiyorum. Tatildeyim ve canım hamburger istiyor. Allah Allah Gürol, sizin gibi kaslı olmaya da niyetim yok. Lütfen.
Oo, al bunu.
E, tamam o zaman. Şöyle yapabiliriz.
Ne salatası?
Al yumurta ye.
Salatayı inekler yer. Al bakalım sen şu tavuğu da tavuk ye canım benim.
Ya yumurta da istemiyorum, tavuk da.
Gökçe çık oradan, yumurta al bak, yumurta bak. Bundan tam bir on tane yersen çok iyi olur.
Aa!
Aa hayır Gökçe gitti senin yüzünden Ahmet ya.
Ya ah!
Bir şey beceremedin. Gökçe seni kurtaracağım, bekle hemen.
Ya dur bir, bir dakika. Hey dur.
Heh.
Aa, olamaz ya.
Kurtardım seni, bekle. Kaslı kollarımla buraya tırmanacağım. Bir daha bir saniye. Aa, aa. Hadi bakalım, iyi misin?
Ya iyiyim, sizin yüzünüzden düştüm. Üstüme üstüme gelip durmayın artık ya. Aman neyse köylücüm, ben bir tane hamburger istiyorum.
Oo tamam tamam ya. Ben sana hamburger alırım. Sen geç otur.
Ya gerek yok, sahiden yok. Ben kendimi alırım.
Sana otur dedim Gökçe. Ben yemeğini sana getiririm, merak etme.
Çık şuradan.
Hı?
Gökçem gel, ben sana direkt hatta hamburgerin arabasını aldım. Al bakalım, sonsuza kadar hamburger yiyebilirsin ama çok yeme, çok sağlıksız.
Aa, aynen aynen, seni sağlıksız beslendirmeye çalışıyor, tamam mı Gökçe? Ona inanma. Ee, Gökçe'nin hastalanmasını mı istiyorsun? Hem sana bir tane hamburger gayet yeter Gökçe'cim.
Hmm. Aman çocuklar ya, sizinle uğraşamayacağım. Hamburger falan da istemiyorum. İştahımı kestiniz lütfen. Arkadaşlar ben bunlardan nasıl kurtulacağım ya? Resmen beni rahat falan bırakmıyorlar.
Gökçe neredesin sen Allah aşkına sabahtan beri?
Hmm, kızım ya, resmen etrafında iki tane çok yakışıklı çocuk var. Bence biraz değerlerini bil... Aa, şey, saçım düzgün mü? Gürol geldi. Merhaba Gürol, nasılsın bakalım? Aa, Ahmet de buradaymış. Merhaba Ahmetciğim, nasılsın?
Ee, şu an bir sinek vızıldıyor galiba, duyamıyorum. Çünkü Gökçe'nin dışındaki hiçbir kızın sesini duyamıyorum maalesef ki.
Hmm, İnanmıyorum Gökçe, bana yüz bile vermediler. Galiba sana çok aşıklar.
Aynen öyle. Gökçe'den başkasını gözüm görmez, gözüm yani kulağım işitmez.
Yani aynen, benim de bir görmüyor gözüm ama bir tane bir böcek görüyor.
<laughs>
O da adı Ahmet.
Aman ya, ha, şunlara bakın ya. Bir rahat bırakın. Arkadaşlar karnım acıktı. En iyisi şuradan piknik sepetinden kendime birazcık sandviç yapayım yani. Belki o sırada da gitmiş olurlar. Neyse, önce ekmeğimi koyayım. Sonra güzelce kaşarımı koyayım. Marul koyayım. Birkaç tane de içine bir şeyler şöyle.
Huh. Huh.
<laughs>
Huh. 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 Ah, daha da kaslı olmam lazım. Gökçe galiba kaslarımı beğenmedi. Daha da çok kaslı olmam lazım.
Asıl benim daha kaslı olmam lazım.
Ah.
Her zamanki gibi senden daha kaslı olacağım. Aa, ama sen işe yaramazın tekisin.
Ah.
Gökçe bana aşık olacak.
Ay, vallahi çok iyisiniz. Bravo çocuklar. Kaslarınız çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ah, daha da kaslı oldum. Gökçe bir bak bakalım şöyle.
Aa,
Sence daha da çok kaslı sever misin? Bak senin için aa, kas çalıştım. Aa, şimdi aşık olmalısın.
oh. Gürol sen ne kadar kaslanmışsın.
Aa, onu boş ver. Asıl bana bak. Ben daha kaslıyım. Ha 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 ha.
Aa, hadi git oradan. Ben daha da kaslıyım. Çık oradan. Daha da çok kas yapacağım. Huh, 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 huh. Hadi bakalım. Daha da kaslı olmam lazım.
Çocuklar durun artık, yoksa deve dönüşeceksiniz.
Daha da kaslı olmam lazım.
Kesin şunu. Aa, bunlar kafayı yemiş. Aman benden uzak dursunlar ya. Allah'ım yarabbim, Çocuklar şunları gördünüz mü? Gerçekten kas yapacağız diye.
Vaa!
Ha?
İşte bu. Gökçe, bir bak bakayım sence nasıl oldum bu sefer, hoşuna gitti mi?
Gürol kes artık, gitgide büyüyorsun. A, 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 Ahmet sana ne oldu?
Ben de kaslandım. Gökçe şimdi nasıl, daha iyi miyim?
İnanamıyorum. Dev adama dönüştü be Gökçe bunlar.
Bu- bu- Bunlar da ne? Bunlar kafayı yedi. Gökçe bunlardan birisini seçmezsen yakında köyü yıkacaklar. Gitgide kaslanmaya başladılar.
Ha? Hakikaten ya.
Ah. Ah, Gökçe beğenmedin galiba.
Çocuklar.
Daha da çok kas yapmam lazım. Hadi bakalım.
Hayır, beni beğenecek.
Ve daha da çok yumurta yemem lazım.
Hayır, beni beğenecek. Ben de daha fazla tavuk yiyeceğim. Aynı zamanda spor yapacağım. Koca adam olacağım. Boyum çok uzayacak, çok uzayacak.
Oha!
<laughs>
İşte bu. Gökçe şimdi bak bakalım. Nasıl oldum? Daha da kaslı olmuş muyum? Ha? Daha da çok seviyorsun beni değil mi?
Aa, hayır daha fazla sevmiyorum. Kesin şunu.
Asıl ben nasıl olmuşum? <laughs> Bana bak. Sen artık çok olmaya başladın. Benimle yarış yapacaksın.
Ha?
Kim kimi döverse o Gökçe'yi alacak. Anlaşıldı mı bakalım?
Aa, tamam o zaman bana uyar ama daha da çok kas yapacağım ve daha da kas olacağım. Bu sefer seni daha da çok yeneceğim.
Oo, tamam. Ben daha fazla kas yapacağım. Beni yenemeyeceksin. Gökçe bana aşık olacak.
Kesin çocuklar. Ne olur. Ha?
Vaa! İşte bu. Gel bakalım buraya Ahmet. Senin şimdi işini bitireceğim.
Az sonra kardeşim. Beş dakika sonra ring alanında seninle savaşacağız. Anlaşıldı mı bakalım?
Aha, bana her türlü uyar. Hadi bakalım. Gökçe, benim olacaksın benim.
Saçmalamayın çocuklar, saçmalamayın.
<laughs>
Buraya gelin ne olursunuz.
Kızım bunlardan birisini seçmezsen köy başımıza yıkılacak. Şunlara bak, dev adam oldular resmen. Sana öyle aşıklar ki Gökçe ring alanına git ve bunları bir şekilde durdur. Yoksa gerçekten başımız derde girecek.
Hakikaten Gökçe başımız derde girecek. Bunlar kafayı yemiş, manyak mıdır nedir bunlar ya?
Ha, çocuklar ben de bilmiyorum. Elimde değil ki ne yapacağım.
Git işte ayır bir şey yap kızım. Sana aşıklar, bizim sözümüzü dinlemiyorlar. Git durdur şunları.
Ee, tamam, tamam merak etmeyin çocuklar. Kusura bakmayın benim elimde değil. Olamaz. Hemen gidip bunları durdurmam lazım. Yoksa bu iki akılsız gerçekten de var ya iyice kafayı yemişler arkadaşlar. Yani ben biliyordum zaten. Kas yaptıkça bunların beyni küçülüyor. Beyni. <sighs> Oh, geldim sonunda. Bu kalabalık sesi de ne ya? Ha?
İşte bu. Hadi bakalım Gürol, Ahmet'in işini bitir.
Hayır hayır, Ahmet daha kazanacak. Ahmet daha güçlü.
Hayır, Ahmet güçsüz, Gürol daha güçlü.
Hadi bakalım Ahmet, Gürol'un işini bitir.
Kesin şunu. Ha?
Şimdi senin işini bitireceğim Ahmet.
Köylüler kesin şunu tamam mı? Ee, herkes dağılsın, kavga falan olmayacak.
Ha? Gökçe, hemen şuradan çık.
Gürol kavga etmeyin.
Hemen buradan çık. Sen benim olacaksın. Ve bu Ahmet denilen kişinin işini bitireceğim.
Ha, rüyamda mı Hayırdır acaba kardeşim?
<laughs>
Bütün köylüler benim için tezahürat yapıyor. Ben kazanacağım ve Gökçe bana aşık olacak. Seni yok edeceğim, yok olacaksın.
Aa, o zaman gel buraya, işini bitireceğim senin.
Ha? İyi olamaz. Ha?
Aa, aa. Al bakalım Ahmet, işini bitireceğim. Aa, aa. İşini bitireceğim senin. Aa, olamaz.
Aynen.
Aa.
Rüyanda görürsün anca, tamam mı? Gel bakalım buraya Gökçe bana ait, duydun mu?
Hadi Gürol.
Saçmalamayın lütfen.
Vur ona, vur ona Gürol.
Ha?
Hadi hadi Ahmet yaparsın. Gürol güçsüzün teki yaparsın. Hadi bakalım Gürol.
Oo, yapacağım.
İşini bitir Ahmet'in hadi.
Merak etmeyin köylüler, Gökçe benim olacak.
Oo.
Ve Ahmet denilen kişiyi döveceğim. Al lan.
Al bakalım, al dedim sana.
Al sana. Al sana.
Hadi Ahmet yapabilirsin, hadi Ahmet yap bakalım, seni tutuyorum.
Bam bam.
Ha? Kesin şunu.
Al bakalım Ahmet. İşini bitireceğim senin oğlum.
Oo, al dedim sana.
İşini bitireceğim. Oha, oha.
Sen benim işimi bitiremezsin. Al dedim sana. Al bakalım, ben dev adamım, dev adam.
Aa.
Ha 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 ha.
Ben bu köyün en kaslısı kişisiyim. İşini bitireceğim Ahmet.
Olamaz.
Oha, oha.
Çocuklar yapmayın. Kesin şunu lütfen kesin.
Sen karışma Gökçe.
Merak etme Gökçe.
Ha?
Ahmet'in işini bitireceğim ve sen benim olacaksın. Benimle evleneceksin Gökçe. Ha ha ha.
Al bakalım sana, yumruğumun tadına bak, duydun mu? Nasıl güzel mi bakalım, bunu da al dedim sana.
Aa, aa, aa. Hmm, al sana, al sana. O zaman, o zaman Ahmet hazırsan süper güçlü nova patlamalı yumruk atacağım sana.
Asıl ben sana hazırsan süper güçlü inanılmaz turbo yumruğumu atacağım.
Hayır.
Aa.
Hayır. Hayır yapmayın. Lütfen yapmayın. Saçmalamayın.
Savaş şimdi başlıyor, hadi bakalım görelim seni.
Ha? Hayır hayır.
Oo!
Ha ha ha. Buraya gel Ahmet.
Sen gel bakalım, al dedim.
Aa! Aa!
Aa!
Olamaz. Aa!
Aa, ne oldu be size? Nasıl bir anda eski halinize dönüştünüz?
Ah, olamaz.
Olamaz. İksirin etkisi gitti ya.
Süper süper güçlü Nova yumruk patlaması sonucunda kaslarımız yok oldu.
Aa, kardeşim. Ne kas ya, iksir içtik ikimiz de. Sanki bilmiyoruz, akılsız. Büyücüden iksir almadın mı?
Hmm.
Ha, o kadar kas mümkün mü?
Evet. Aldım. Of ya. Neden yumruk atıyorsun oğlum, o kadar güçlü?
Ne?
Gitti kaslarımız.
Siz büyücüden kas iksiri alıp o yüzden mi sürekli büyüyordunuz? Onlar gerçek kas değil miydi?
Yo!
Ha?
Yo!
Yuu, yuu, yuu.
Yuu!
Ha?
Yuu!
Ha, olamaz. Ha, ne yoluyorsunuz be? Demin kaslıken beğeniyordunuz, beğeniyordunuz ya.
Aynen ha.
Yo yo pislikler yo yalan attılar.
Nankörler, nankörler, yemedim yedirttim, içmedim içirttim size. Neyse konu o da değil. Gökçeciğim canım kararını verdin mi? Kimi seçiyorsun bakalım canım?
Evet Gökçe, bence beni seçmelisin. Bak Ahmet'i fena dövdüm.
Siz var ya akılsızın önüne gidenisiniz.
Ha?
Sizi mahvedeceğim, duydunuz mu?
Aa! Aa!
Köyümü mahvettiniz.
Aa!
Yarın okullar açılıyor.
Aa, kaç Ahmet kaç. Gökçe dövecek bizi.
Bugün son tatilimdi ve günümü mahvettiniz. Akılsız kafalılar sizi.
Aa, olamaz, yapma Gökçe, vurma.
Aa, yapma yapma bize, yapma yapma.
Bak ben yokum. Ahmet yok oldu. Ahmet kaçar.
Hı, akılsız.
Ben de kaçıyorum.
Ne yapıyorsun acaba? Oradan sakın çıkma. Gürol. Oo, bunlar beni çıldırtacak arkadaşlar ya. Son tatil günümü de berbat ettiler akılsız kafalar. Ama ben onlara yapacaklarımı biliyorum. Neyse arkadaşlar, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Ben de inekçiğimi alayım gideyim bakalım. <laughs> Görüşürüz.